Bugün bize ne anlatıyorsun?
Bugün senin çok sevdiğin bir konuyu anlatıyorum. Sürdürülebilir beslenme ne demek? Burada birçok şeyden bahsedeceğiz. Beslenme ilkelerinden de bahsedeceğiz. Ve en sevdiğin konulardan bir tanesi gelecekte ne yiyeceğiz? Şimdi sürdürülebilirlik ne dedik? Gelecek nesiller için ve insan için dedik. İnsan sağlığı gerekiyor bunun için de. Ve baktığın zaman çok güzel bir deyim var. Çok hoşuma gitti. Beslenme şekli insanı zirveye de çıkarır, mezara da götürür diye bir deyim var. Duymuş muydun daha önce?
Duymadım.
Ama ne kadar doğru değil mi? Şimdi baktığın zaman mesela Akdeniz diyeti işte kalp damar hastalıklarından koruyabiliyor deniyor. Amerika'daki diyete bakıyorsun, inanılmaz fazla obezite var, kalp damar hastalığı var, işte diyabet var vesaire. O yüzden beslenme şekilleri bu sürdürülebilirlik temasında önemli bir konu. Çünkü sadece gıda sistemlerini değiştirmek yetmiyor. İnsanların beslenme alışkanlıklarını ve erişilebilmesini de etkileyen bir konu. Biz geçtiğimiz bu son yüzyılda özellikle Nutrition Transition, besin geçişi diye bir şeye maruz kaldık. Endüstriyel yiyeceklere çok fazla ulaşabildik. Yani bu aslında bizim için güzel bir şey. Çünkü özellikle kadınların çalışmasıyla hani evde yemek pişirme oranı düştü ve ne derler böyle mutfakta vakit geçirme oranı azaldığı için hızlı oldu. İşte paket gıdalar, mikrodalgada hemen ısıtabiliyorsun, fırında pişirebiliyorsun ama sağlıklı değil ve çok güzel bir araştırma var. Bu adama ben zaten hayranım. Colin Campbell diye bir adam 20 sene önce yaptı bu çalışmayı. China Study ismi. Çin'de yapıyor bunu. Orada şunu gözlemliyorlar aslında. Normalde Çin'de böyle süt ürünleri veyahut da fast food ürünleri çok tüketilmiyor. Yani daha sağlıklı diyelim bir besin alışkanlıkları var. Ve şehirlerin, yani daha böyle şehirsel yerlerde endüstriyel gıdaların olduğu yerleri de ölçüyorlar sağlık anlamında. Daha böyle rural dediğimiz işte daha uzak, daha böyle köyümsü yerlerdeki sağlığa bakıyorlar ve görüyorlar ki orada mesela işte kolorektal kanserler veyahut da pankreas kanserleri veyahut da böyle bir sürü sağlık sorunları bu gıda tüketimiyle ilişkili ve gerçek anlamda da etkiliyor. Yani ciddi anlamda toplumu etkiliyor. Bu araştırmaya kesin bakılmasını tavsiye ederim. YouTube'da bir sürü videosu var, linkini de koyarız ama orada aslında şunu göstermiş oluyor adam. Sen yediğinle beraber hem sağlığını kaybedebilirsin hem de mesela diyabet tip 2 gibi hastalıklarda rejimini değiştirerek, yediklerini değiştirerek geri alıp diyabetten de kurtulabilirsin. Yani inanılmaz bir çalışma. Bu da gene biraz makro konuştuk, biraz mikro inelim. Bizim kaç hücremiz var Serhan, biliyor musun?
Bilmiyorum.
37 trilyon.
Yok, o kadar demezdi babaya zaten.
Kaç peki bakterimiz var onu biliyor musun?
Bir o kadar vardır.
İkinci beynimiz olan bağırsağımızda, onda da 100 trilyon deniyor. Ve işte ikinci beyin denmesi, şu an mesela Netflix olsun, işte gene Instagram olsun, işte TikTok olsun, hep böyle bu diyetlerin ve beslenme şekillerinin bu bakterileri nasıl etkilediğini ve bu bakterilerin ne kadar sağlığı etkilediğinden bahsediliyor. Beslenme de aynı şekilde, o yüzden toplumsal olarak bu mesela sağlıklı bakteriler bazıları kayboluyormuş. Yani biyoçeşitlilik kayboluyor diyoruz ya, bizim içimizdeki mikrobiyotada bile kayıplar söz konusu. Sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bazı bakterilerin bağırsaklarımızda çok olması neye sebebiyet veriyormuş biliyor musun? Seni beni çok ilgilendiriyor bu.
Anksiyeteye.
Ay of. Bugün hiç söyleme bunu bana.
<laughs> Aynen.
Sıfır uyku.
Şimdi sürdürülebilir beslenmenin aslında iki amacı var, dört ilkesi var. Amaçlarından bir tanesi doğru bir beslenme şekliyle hastalıkların önüne geçmek. İkincisi de 2050'de oluşacak nüfus patlaması, 10 milyar insan olacak dedik. Bu nüfusun da sağlıklı gıdaya erişebilmesi. Bu iki konu üzerine çalışıyor sürdürülebilir beslenme. Ve dört tane de ilkesi var. Birincisi sağlıklı, temiz, güvenilir gıda. İki, bu gıdaların erişilebilir olması. Üç, sosyokültürel anlamda kabul görebilir olması. Bunu biraz daha detaylandıracağız. Mesela böcek yemekten bahsediyoruz. Yer miyiz, yemez miyiz? Dördüncüsü de bu gıdalar üretilirken veya da biz beslenirken çevresel anlamda az tahribat veriyor olmamız. Bu dört ilkeyle beraber sürdürülebilir beslenme konuları çerçevelenmiş oluyor. Kısa kısa azıcık detaylandıralım. Sağlıklı ve besleyici gıda dedik. Bu mesela bana çok ilginç geliyor. Biz mesela beyaz yaka olarak özellikle kadınlar mesela daha böyle fit olmak için genelde sağlıklı beslenirler, değil mi? Hani işte ne bileyim.
Ben de yapıyorum bunu.
Sen de yapıyorsun, aynen sağlıklı besleniyorsun. İşte fast food'dan uzak duruyorsun. İşte katkı malzemesi olan gıdalardan uzak duruyorsun. Mesela ben gayet aslında sağlıklı besleniyorum. Ama birçoğumuzda bir doktora gittiğinde ve kan testi yaptırdığında B12 eksik, D vitamini eksik, işte belli mineraller, demir vesaire eksik. Bu ne demek? Aldığımız veya da yediğimiz gıdalardan bile gerekli besini alamayabiliyoruz demek. Sağlıklı beslenme de burada devreye giriyor. Yani sen kendini sağlıklı besleniyor sanabilirsin ama topluma biraz daha fazla aşılamak lazım ve daha doğala çekmek lazım. Bu mesela GDO'lu ürünler, işte hibrit ürünler, gene pişirmesi çok kolay, tüketmesi çok kolay olan paketli ürünlerden uzaklaştırmak ve daha sağlıklı olan, iyi tarım uygulamalarını kullanan ürünleri, daha mevsimsel ürünleri, yöresel ürünlere erişebilmesini sağlamak lazım. Buradan ekonomiye geçelim, ekonomik boyuta geçelim. Bu çünkü ekonomik olarak erişilebilir olması lazım dedik. Bir tane besin piramidi yapmışlar. En sağlıklı gıdalar en pahalı. Ki nitekim şu an markete gittiğin zaman ne oluyor? İşte organik ürünler 3 katı 4 katı neredeyse. Hayvan refahı için bile daha iyi olan ürünler. Mesela kafessiz yumurtaya bakıyorsun gene çok pahalı.
Evet.
Deniz ürünlerine bakıyorsun. Deniz ürünleri de yönetmelikte biraz iyi olduğumuz için hepsi çok daha pahalı demeyeceğim ama genel anlamda sağlık dendiği zaman mesela ata tohumları tüketmek önemli dedik. İşte mesela mikrobiyotamızdaki biyoçeşitliliği arttırmak ve oradaki mikropları beslemek için mesela lif tüketmek lazım. Lifli ürünlere baktığın zaman mesela chia tohumu çok lifli dediler. Abi dedim alalım ama pahalı. Yani bunların da değişmesi lazım. Daha ekonomik olarak erişilebilir gıda üretimi gerekiyor bize. Bu çok sevdiğim bir konu. Sosyokültürel anlamda alışık olmamız lazım. Demin ne dedin sen? Hapla mı besleneceğiz? Yani şimdi mesela biz yemek yemekten keyif alan bir toplumuz. Sofralarımız var, iletişim kuruyoruz sofralarda, bayramlarımızı, seyranlarımızı yemek esnasında kutluyoruz. Çok seviyoruz. Şimdi kalkıp sen bunu bir hapa çevirirsen veya da daha farklı bir ambalajı sokarsan yemek keyfi, hazzı ve lezzetinden uzaklaşmış olacaksın ki bu sosyokültürel olarak kabul edilecekmiş gibi gözükmüyor. Yani ben şahsen seninle karşılıklı 2 saat yemeğe gittiğimde yedim bitti olsun istemem.
Yani.
Bunun dışında tabii ki bahsettiğimiz işte protein ürünleri var ki bunu bir sonraki videomuzda detaylı anlatacağız. Geleceğin gıdaları nasıl olacak diye. İşte böcek yer miyiz? İşte böcek unundan yapılan ekmek yer miyiz? İşte ne bileyim mesela bir tane çikolata çıkarmışlar mesela. Bu hoşuna gidebilir. Breathable chocolate deniyor. Nefes alıyorsun, çikolatanın lezzeti, kokusu geliyor ama kalorisi düşük.
Aa, onu sevdim bak.
Ama keyfi yok yani, şimdi o ağzına gelecek, tıkırdayacak, eriyecek. Bak söylerken canım çekti şu an yani. Çevresel boyut defalarca anlattık. Sürdürülebilir gıda sistemleriyle alakalı videolarımıza tekrar bakılabilir aslında. Ama burada gıda sisteminin hem sera gazlarından sorumlu olması, hem çok ciddi alan kullanıyor olması, inanılmaz fazla su kullanıyor olması. Geçen gün bir konferansa gittim. Mesela bizim Türkiye'de taze suların %77'si tarıma gidiyormuş ve sadece 3'te 1'i sulanıyormuş. Yani bakar mısın su kullanımına? İnanılmaz fazla.
Çok büyük bir israf bu.
Gerçekten öyle yani çevreye tahribat yaratmayacak gıdaların üretilmesi gerekiyor. Yani bu 4 tane ilkeye uymamız lazım. Hem sağlıklı olacak, hem ekonomik olarak erişilebilir olacak, hem sosyokültürel anlamda bize yakın olacak, hem de çevreye zarar vermeyecek. Peki, biz ne yiyeceğiz Serhan?